Herkese merhabalar tekrardan. Bugün sizinle Fibonacci sayısını göstereceğim Python aracılığıyla. Bunlarla hangi komutları beraber işleyeceğiz? Def komutunu beraber işleyeceğiz. Print komutunu, int komutunu, input komutunu. Hadi gelin yapalım. İlk önce def Fibonacci'mizi yazdık ve içerisine bir değişken tanımlayalım ve buna da sinir diyelim. İki nokta üstüne koyduk. Sayı 1'i dedik ki 0 eşit olsun. Sayı 2 ise 1'e eşit olsun. Ve sonra bunları yazdıralım. Print 1 sayı 1, print 2 sayı 2. Ve sonradan bir harf tanımlayalım. İ'yi 0 olarak tanımladık. Sonra while döngüsüyle beraber, hani bunu while döngüsüyle beraber yapacağız. Ve dedik ki i şöyle büyüktür sinir eksi 2 ve noktaların şeyini aldık. Yani i'den büyük ama ondan 2 eksiğini çıkaracağız dedik. Ve dedik ki sayı 3 eşittir sayı 1 ile sayı 2 komutunun büyüğü olsun. Ve üçüncüsü yazdıralım. Sayı 3 dedik. Sonra da ise sayı 1 eşittir sayı 2'ye, sayı 2 eşittir sayı 3'e. Ve sonra dedik ki i artı eşittir 1 olsun. Ve sonradan sinir değişkeninin içerisine int input dedik. Ve buraya da hangi, yani şuradaki run kısmında hangi şeyleri görelim diye hangi sayının Fibonacci'sini istiyorsun paşam dedik ve iki nokta üstüne koyduk. Şimdi ise Fibonacci'yi tekrar sinir komutu içerisinde yapalım. Bakalım deneyelim olacak mı? Ve oldu. Hangi sayının Fibonacci'sini istiyorsun paşam dedik. Hangisini isteyelim? Diyelim ki 10.sunu isteyelim. Gördüğünüz gibi ilk Fibonacci 0, sonra 1, 0 artı 1 1, 1 artı 1 2, 1 artı 2 3, 2 artı 3 5. Gördüğünüz gibi doğru. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.